Sevgili öğrenciler, merhabalar. Geçtiğimiz derslerde, matematik derslerinde saat kavramından bahsetmiştik. Daha sonrasında takvimle beraber gün, hafta, ay ve yıl kavramlarından bahsetmiştik. Bugün dikkatli bir şekilde beni dinlerseniz bunların nasıl meydana geldiğinden bahsedeceğim. Evet, videolarınızdan izliyorum. Bazılarımız günleri, haftaları, ayları saymaya başlamış bile. Onları buradan alkışlıyorum. Evet, çocuklar şunu unutmayın asla. Hayatta olay ve olguların ne olduğunu öğrenebilmek çok önemli. Ama olay ve olguların nasıl meydana geldiğini ve niçin oluştuğunu öğrenmek çok daha önemli. Bunu unutmayın. Evet, şimdi dünyamızın iki türlü hareketi vardır çocuklar. Dünyamızın iki türlü hareketi vardır. Bir tanesi kendi etrafında bir dönüşü vardır. Diğeri de güneş etrafında dönüşü vardır. Şimdi sizden bir ricam var. Hepiniz ayağa kalkın ve benim yaptığım gibi olduğunuz yerde kendi etrafınızda bir kere dönmenizi istiyorum. Ben sizin güneşiniz olacağım. Siz de dünya gezegeni olacaksınız. Bana baktığınız zaman gündüzü yaşayacaksınız. Bana bakmayıp arkanızı döndüğünüz zaman geceyi yaşayacaksınız. Evet, hadi bakalım bir kere bir dönün bakalım. Çok güzel, harika. Evet, teşekkür ediyorum hepinize. Evet, şimdi az önceki gösterdiğimiz basit örnekten de görüldüğü üzere ben de şöyle bir döneyim. Siz güneş olun bu sefer, ben dünya olayım. Size bakıyorum, ben şu an gündüzü yaşıyorum. Dünya olarak dönüyorum. Evet, gündüz yaşadım, arkamı döndüğümde de geceyi yaşadım. Evet, dünyamız kendi etrafındaki bir dönüşüyle çocuklar gece ve gündüz olmaktadır. Ve aynı zamanda bir gün gerçekleşmektedir. Gece ve gündüzün toplamına biz bir gün diyoruz. Dünyanın kendi etrafındaki bir dönüşüyle bir gün gerçekleşmektedir. Ve bir gün kaç saatti çocuklar? 24 saatti. Evet. Dünyamız kendi etrafında peki o zaman 7 defa dönerse kaç gün geçmiş olacak? Evet, geçtiğimiz derste günleri saymıştık değil mi? Sayalım bakalım hep beraber. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, 7 gün. Yani o zaman bir hafta geçmesi için dünya kendi etrafında tam 7 defa dönüyor. Evet, 4 haftanın bir ay olduğundan bahsettik ve bir yılın 12 aydan ibaret olduğundan bahsetmiştik değil mi? Aylarımızı sayalım mı hep birlikte? Hadi sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Hepinizi tebrik ediyorum benimle beraber saydığı için. Evet, çok güzel. Peki şöyle bir örnek verelim mi? Kaç yaşındaydınız?
7 diyenler var, evet. 8 diyenler var, 6 diyenler var. Şöyle basit bir örnek verelim. Şimdi dünyamızın ikinci türlü hareketinden bahsedeceğim size. Dünya kendi etrafında her gün hiç durmadan döndüğü gibi bir de ne yapar? Güneşin etrafında da döner. Şöyle bir örnek vereceğim size. İki tane top aldım elime. Şu dünya olsun. Gördüğünüz üzere mavi gezegenimiz. Niye mavi gezegenimiz deniyor biliyor musunuz? Evet, biliyorsunuz etrafı sular ve okyanuslarla kaplı olduğu için, sular ve okyanuslar da atmosferden bakıldığında mavi gözüktüğü için mavi gezegen deniyor. Bu da güneşimiz olsun. Güneş modelimiz olsun. Güneş sarı olarak gösterdim. Tabi bu boyutlarda değil asla dünya ve güneş. Güneş dünyadan kat ve kat büyük. Hatta ne kadar büyük biliyor musunuz? 1 milyon kat daha büyük. Yani bundan 1 milyon tane bir araya getirdiğiniz zaman çok daha devasa bir sarı bir top oluyor değil mi? Ateş gibi yanan bir top. Güneş biliyorsunuz bizi hem ısıtır hem de aydınlatır değil mi? Evet. Şimdi ikinci tür hareketinden bahsedeceğim. Dünya hem kendi etrafında döndüğü gibi gece gündüzler oluştuğu gibi bir de güneşin etrafında dönmektedir diğer gezegenlerle beraber. Hatırlıyorsanız okul dönemimizde ben size güneş sistemimizdeki gezegenlerden bahsetmiştim değil mi? Dünya tek başına güneşin etrafında dolanmaz. Başka gezegenlerimiz de var. Evet, dünyanın, bakın şuradan başlayalım en tepeden. Şuradan şu şekilde şöyle geçiriyorum. Güneşin etrafında tam bir dönüşüne biz bir yıl diyoruz. Ve bu dönüşüyle beraber ne oluşurmuş çocuklar? Kendi etrafındaki dönüşünde gece gündüz oluşurdu. Dünyanın güneş etrafındaki dönüşünden ne oluşur peki? Evet, hemen söyleyelim. Dünyanın güneş etrafındaki dönüşünden mevsimler oluşur. Peki dünyamız güneş etrafındaki bir dönüşü ne kadar sürede tamamlıyormuş çocuklar? 365 günde tamamlıyormuş. Ve bu 365 günde ne kadar süre oluyormuş? Bir yıl oluyormuş. Evet, dünyanın güneşin etrafında dönüşüyle beraber bir yıl geçiyor ve mevsimler gerçekleşiyor. Az önce yaşınızı sormuştum size değil mi? Örnek veriyorum, 7 yaşındaysanız eğer siz doğduğunuzdan bugüne kadar dünya güneşin etrafında 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve tam 7 defa döndü değil mi? Evet, dünyanın güneş etrafındaki her dönüşü bir yıl, bir sene olarak adlandırılır. Onun sonucunda da mevsimler oluşmaktadır. Evet, şimdi Bu bilgilerimizi tekrarlayalım isterseniz. Bir gün çocuklar 24 saattir. 7 gün bir hafta diye nitelendiriyoruz, günleri saydık. 4 hafta bir araya gelerek bir ay oluşturuyor. Bir yıl 12 aydan oluşuyor. Bir yıl geçen dersinde söyledik 52 haftaydı. Bir yılımız aynı zamanda 365 gündü ve bir yıl 4 mevsimden oluşmaktadır. Şurada son bir sorumuz var. Onu hep beraber cevaplayalım. Daha sonrasında da konumuzu, dersimizi bitirelim. Evet, burada ilginizi çekecek bir soru var. Evet, az önce bahsetmiştik. Dünya güneşin etrafında dönerken mevsimler oluşuyor değil mi? Evet, mevsimler oluştuğunu öğrendik. Peki nasıl oluşuyor? Yani dünya belli zamanlarda güneşin etrafında dolaşırken güneşe yaklaşıyor. O zaman yaz mevsimi yaşanıyor. Veya güneşten uzaklaşıyor. Kış mevsimi mi yaşanıyor? Evet, burada videoyu durdurup ailenizle bu konuyu tartışabilirsiniz. Daha sonrasında ben sizinle tekrardan burada olup cevap vereceğim. Olur mu? Evet, videoyu durduralım. Hazırsanız cevaplayalım. Evet çocuklar, az önce ne demiştim? Dünya güneşin etrafında dolanırken mevsimler meydana geliyordu. Bu sefer şöyle bir topumuz, evet, dünya modeli olsun. Daha rahat gösterebileyim diye şöyle bir top modeli. Evde siz de bunu uygulayabilirsiniz. Güneşin etrafında dolanırken mevsimler oluyor. Burası dünyanın üst kısmı olsun. Kuzey dediğimiz üst kısmı olsun. Kuzey yarımküresi. Şu aşağısı da alt kısmı olsun. Alt kısmını gösteriyorum şu an, güneyi. Evet, şimdi üst kısmını gösteriyorum. Dünya güneşin etrafında dönerken belli zamanlarda şu üst kısmı güneşe biraz daha eğilerek daha çok güneşten ışık alır. Şu üst kısmı. Bakın, normalde böyleyken üst kısmı birden eğiliyor ve güneşe daha çok bakıyor. Hangi aylarda güneşe daha çok bakıyor? Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında güneşe daha çok bakıyor bu üst kısmı. Bu alt kısmı ise, şu alt kısmı gösterdiğim kısmı da güneşe daha az bakıyor. Yani güneş ışınlarını daha az alıyor. O zaman bu kısmı hangi mevsim yaşıyor çocuklar o zaman? Evet, bildiniz, yaz mevsimini yaşıyor. Işıkları daha çok aldığı için güneş ışıklarını. Burası da ne yapıyor? Kış mevsimini yaşıyor. Dünya yine güneşin etrafında dönerken tekrardan konum değiştiriyor. Bu sefer üst kısmı güneşten uzaklaşıyor ve alt kısmı güneş ışınlarını daha çok almaya başlıyor. Bu sefer alt kısmında yaz mevsimi yaşanırken üst kısmında ne oluyor? Kış mevsimi yaşanıyor. Böyle düz konumdayken ise üst taraf veya alt taraf konumuna göre ilkbahar veya sonbahar yaşıyor. Örnek verelim. Şu an biz dünyanın kuzeyinde yer alıyoruz Türkiye olarak, değil mi? Evet, çok doğru.
O zaman biz şu an ilkbahar mevsimindeyiz. Hangi mevsime doğru ilerliyoruz? Yaz mevsimine doğru ilerliyoruz. Peki dünyanın güneyinde hangi ülkeler var? Örnek vermek gerekirse Brezilya, duymuşsunuzdur değil mi çocuklar? Brezilya dünyanın güney yarımküresindedir. O zaman Brezilya şu an sonbahar yaşıyor ve ne yapıyor? Orası kışa doğru gidiyor. Değil mi? Kış mevsimine doğru gidiyor. O zaman biz de Ocak, Şubat aylarında kar yağarken, hava soğukken onlar da Temmuz, Ağustos aylarında kar yağıyor değil mi çocuklar? Evet, çok ilginç bir bilgiydi. Evet, bu dersimizde siz mevsimlerin nasıl meydana geldiğini öğrendiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu tekrar tekrar izleyin. Akılda daha kalıcı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.